Herkese merhabalar. otuz dört yaşındayım. Bugün ben de sizlerle neler yaşadığımı panik atak sürecinde paylaşmak istiyorum. Şu an parka geldim. Burada paylaşım yapmak istiyorum çünkü burada korkularımı yaşadım ben haftalarca. Delirme duygusunu burada yaşadım. Buradaki geçen araçların olduğu yerde delirecekmiş gibi hissediyordum. Ee, ve bunu yendiğimi düşünüyorum bir haftadır bir süreçte. İzzet Hoca'nın e, kitabını okuyarak tabii. Burada çok fazla dediğim gibi korku yaşadım. E, nefessiz kalmaktan korkuyordum yürüdükçe. Ve e, zaman zaman çıkamadığım oldu. Fakat e, birkaç kelimeyle e, algımı değiştirdiğime inanıyorum artık. İstediğim zaman istediğim şekilde e, yürüyüş yapabiliyorum. Korkmadan. E, şu an duyuyorsunuzdur araçların sesini. Çok yoğun bir trafik oluyor burada. Gerçekten çok rahatsız ediyordu beni. Fakat e, birkaç kelimeyle, birkaç cümleyle gerçekten e, bu korkularımı yendim. E, İzzet Hocam'ın e, dediği gibi e, iyi veya kötü düşünce, bunlarla artık ilgilenmiyorum. E, her düşünce bir, her düşünce gelip gidebilir, iyi veya kötü. E, çok fazla anlatmak istemiyorum. E, kısaca nasıl e, panik atak ne zaman yaşadığımı onu sadece anlatmak istiyorum. E, ben de iki yıl önce başladı. E, tabii bu iki yıl içinde fazla beni etkilemedi. E, ta ki bu pandemi dönemi başlayana kadar Mart ayında e, arttığını fark ettim ve birden rahatsızlandım. Komşumun da vefatı sonucu. E, onun da bu virüsten dolayı vefat ettiğini düşündüm. Ve titreyerek e, boğulma hissi e, oldu bende. Nefes darlığı, yutkunamama, e, ağız kuruluğu gibi e, güçsüzlük vardı. Böyle belirtiler vardı. Daha bir sürü var. Şu an aklıma gelmiyor. Fakat bunları e, yavaş yavaş e, yendiğimi düşünüyorum. E, dualar okuyarak. İnşirah suresi bana çok iyi geldi. Titremeler, kalp hızı at, e, atışlarımda. Bunu bol bol okudum. E, İzzet Hocam'ın e, kelimeleri aklıma geldi. E, o şekilde e, bunu atlattım. Yani tam olmasa da.
Bu şekilde geçti benim dönemimde. Her gün düzenli yürüyüş yapmaya başladım. Ee, yarım saatlik. Bu gerçekten e, vücuduma çok iyi geldi. Ruhu dinlendiriyor gerçekten. Ee, çok fazla evde, eve kapatmamanızı öneriyorum kendinizi. Dışarı atarak, e, dolaşarak, parklarda veya ne bileyim e, alışveriş yerlerinde e, az bir süre içinde olsa gerçekten insana moral oluyor. E, onun harici, onun haricinde e, müzik dinleyerek kendimi hissediyorum. Böyle yeni şarkılar keşfederek, e, kitap okur, okuyarak. Bunlar gerçekten bana iyi geliyor. E, bu arada e, iyi ki e, bu süreci yaşadım diyorum. Bu süreç sayesinde de namaza başladım. E, uzun zamandır e, niyetleniyordum fakat bir türlü olmadı. Hep erteliyordum. İyi ki de böyle olmuş diyorum. E, bu şekilde e, gün doğmadan neler doğar. Kendinize umut olun, ışık olun. Ee, İnşallah her gün e, bu şekilde e, düşüncelerimizi değişerek, algılarımızı değişerek gerçekten iyileşeceğiz. Biz hasta değiliz sonuçta. E, fazla da bir şey anlatmak istemiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. E, bu kadar. Yani buraya e, korkularımın olduğu yere gelerek size de e, başarabildiğimi, size başarabileceğinizi göstermek için bu paylaşımı burada yapıyorum. Kendinize çok iyi bakın.